Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Mutualizm için de bir örnek verelim. E, mutualizmde mesela inekler, böyle danalar falan yerde biliyorsunuz. İşte dışkısını yaptıktan sonra oturuyor, sürünüyor falan. Üzerine gübreleri bulaşıyor. Şimdi bunlar otçul beslendiği için yedikleri besinin içinde ne var? Tohum var. Bitki artıkları vesaire var. Şimdi bu tabii üzerine yapışıyor hayvanın. Kuruyor. Ee, bununla beslenen kuşlar var bir de. Gidiyor gidiyor mesela işte ineğin falan üzerine konuyor. O gübrelerin içindeki tohumları alıyor kaçıyor, alıyor kaçıyor. Burada mesela kuş kendi karnını doyuruyor. Kendine yarar sağladı. Kendine yarar sağladığı gibi ineğin de temizlenmesine yardımcı oluyor. Onun için biz buna mutualist bir yaşam diyoruz. Veya mesela e, timsah ve kürdan kuşları. Timsahlardan e, yediği besin artıkları timsahların dişinin içinde kalır. E, artıklar kalır böyle parçacıklar. Kürdan kuşu dediğimiz kuş türü gider gider bunların ağzı açık durur timsahların. Gider gider o dişlerin arasındaki partiküllerden beslenir. Kendi karnını doyurur. Timsahın da dişini, bes- dişini temizlemiş olur. Böylelikle yine karşılıklı yarar ilişkisi sağlanır. Çünkü mutualizme ne demiştik? İki canlının birbirinden yararlanması demiştik. Bunlar mutualist yaşam oluyor. Kommensalist de neydi? Birisi ne yarar ne zarar. Bir tanesi ne yarar görüyor ne zarar görüyor. Diğer taraf yararlanıyor demiştik. Peki parazitlik? Bunda birlikte yaşayan iki türden biri zarar görüyor, diğeri yarar görüyor. Ne gibi? Mesela bağırsak kurtlarını düşünelim. Bağırsak kurtları konakladığı canlı olan insana zarar verir. Değil mi? Zayıflarsın vesaire, hastalık kapmış oluyorsun. İnsana zarar var ama kendi karnını doyurup burada çoğalma imkanı bulduğu için kendine yararı var. Biri zarar görüyor, birisi de yarar görüyor. Onun için biz buna parazitlik diyoruz. Peki, e, şimdi bunlardan bahsettik. Hem ototrof hem heterotrof canlılar neler yapıyor? Nedir bu ilişki? Ondan bahsedelim. Biz buna e, mesela böcekçil bitkileri örnek verebiliriz. Çünkü bitki olduğu için ototrof, üretici, yani fotosentez yapıyor. Fotoototrof besin sentezi yapıyor inorganik maddeden. Heterotrof olması böcekçil adı üstünde. Böceği tabii ki direkt yeme işlevini göstermiyor. Sadece salgıladığı sıvıyla birlikte çiçeğe konan böcek konduğu anda çiçek ne yapıyor? Kapanıyor. Kapandığında içinde kalıyor. Sıvı salgılıyor. Biz bunu bir asit gibi bir şey düşünelim. E, sindirim enzimi şeklinde. Bunun parçalanmasını sağlıyor ve Organik olan bu besin içeriğinde olan böceğin inorganik moleküle dönüşüp kendisi bu şekilde yararlanıyor, besleniyor yani. Hem yaprakları olduğu için ototrof hem de böceği bu şekilde sindirdiği için ne diyoruz? Heterotrof özellik, tüketici özellik gösteriyor. İbrik otu, sinek kapan gibi böcek yiyen bitkiler ihtiyaç duydukları azot tuzlarını gereken miktarını topraktan karşılayamıyor. Bu nedenle hücre dışına enzim salgılayarak yakaladıkları böceklerin proteinlerini sindirerek elde ettikleri amino asitleri kullanıyor. Şimdi buradaki mantık ne onu da söyleyelim. Proteinli besinler, e, bitkisel proteinler olduğu gibi bir de e, ette, et ürünlerinde vesaire ne vardı? Proteinli besinlerde azot vardı. Hani hatırlayalım, karbonhidratlarda, yağlarda karbon, hidrojen, oksijen var. Proteinlerde karbon, hidrojen, oksijen. Buna ilaveten azot vardı. Ee, burada demek istediği de şu. Bunlar normalde azot, topraktan azot ihtiyacını karşılamak zorunda bu bitkiler. Ama topraktan alamadığı azotu böceğin proteininden karşılıyor. Böylelikle bunların proteinlerini sindirdiğinde amino asitlerini kullanarak bu azot ihtiyacını da karşılamış oluyor. Evet, devam edelim. Ekosistemde enerji akışı ve madde döngüleri. Şimdi nedir? Üretici canlılar güneş enerjisini kullanıp fotosentezle besin üretiyordu. Değil mi? Şimdi enerji akışı dediğimizde her bir, bir canlı bir başka canlıyla beslenerek hayatını ne yapıyor? İdame ettiriyor, devam ettiriyor. E, ayrıştırıcılar her basamakta görevli. Hangi canlı olursa olsun, ototrof olsun, heterotrof olsun, hem ototrof hem heterotrof olsun. Bunların artıklarını ne yapıyor? Toprağa kazandırıyor, inorganik moleküle çeviriyor. Bu şekilde bir faydası var. Bunlardan bahsedeceğiz. Yani besin zinciri, besin ağından. Şimdi burada bir piramit var, değil mi? Şimdi piramitlerde besin zincirlerinde şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Besin zinciri dediğimiz yani e, şimdi bir bitki var. Bitkiyi yiyen e, işte bir canlı olacak. Evet, besin zincirinde mes- mesela nedir? Besin zincirinde olan döngü nedir? Bir ekosistemde madde ve enerji akışı doğrultusunda canlıların sıralanmasıyla besin zinciri oluşuyor. Yani şimdi mesela biz bunu piramitte de düşünebiliriz. En alt basamakta bitki oluyor. Bitkinin üstüne bitki yiyen otçul bir canlı, mesela çekirgeyi düşünelim. Çekirgeyi yiyen fareyi düşünelim. Fareyi yiyen yılanı düşünelim. Yılanı da mesela işte kartal, şahin gibi bir kuş yiyebilir. Biz buna besin zinciri ya da besin ağı ya da besin piramidi diyoruz. Aşağıdan yukarıya doğru ne oluyor? Karmaşıklaşıyor. Şimdi en altta mutlaka piramit olarak düşünecek olursak, bakın burada piramitte de üreticiler birinci trofik düzey diyor, değil mi? En altta mutlaka ne olmak zorunda? Ototrof canlı olmak zorunda arkadaşlar.
Bunun üstünde ototrofun otçul canlı olmak zorunda. Ya da iki basamaklı bir döngüyse hem otu hem eti yiyecek bir şey olacak. Yani otu mutlaka yiyebilen bir besin olacak. Şey canlı olacak pardon. E, diyelim ki bunu mesela çekirge gibi düşünelim. Çekirge, çekirgenin üstünde ne dedik? Fare dedik. Fare etçil beslenecek. Fareyi etçil yiyen bir canlı olacak. Yılan. Yılan hayvan olduğuna göre onu et yiyen bir canlı. İşte kartal, şahin dedik. Bu şekilde bu düzey tabii ki dördüncü düzeyde bitecek diye bir şey yok. Daha yukarılara da gidebilir. İki tane düzeyden de oluşabilir. İki basamaklı da olabilir. Bu bir besin zinciri, besin ağı. Yani bir canlı diğer canlıyı yiyerek ne yapıyor? Hayatını devam ettiriyor. Şimdi aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe canlı sayısı azalır. Çünkü şöyle düşünün. İşte bitkiler, değil mi? En altta bitki var, ototrof canlı var. En üstte biraz önce ne demiştim? Kartal, değil mi? Sayısı giderek azalıyor. Zaten şöyle de düşünebilirsiniz. Şimdi canlı karmaşıklığı arttıkça veya canlı vücut büyüklüğü arttıkça doğurduğu yavru sayısı da azalıyor, değil mi? Bir örümceğin yavrusunu falan düşünün. Bir sürü, yüzlerce, değil mi? Ee, ama bir fili düşünün, bir ineği düşünün, değil mi? Veya bir kediyi düşünün. Kedi beş altı tane yavruluyor. İşte e, bir insan normal şartlarda bir tane, bazen iki tane, değil mi? Do- doğum yapıyor. Büyük vücut büyüklüğü yukarıya doğru giderek artıyor. Vücut büyüklüğü arttıkça doğan yavru sayısı da azalıyor. Dolayısıyla yukarıya doğru birey sayısı azalacaktır. Aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe canlı sayısı azalır. Canlı sayısı azaldığı için canlının kapladığı alan da azalır. Şurada hani biyokütle biyomas demiş ya. Biyokütle biyomas dediğimiz şey kapladığı alan arkadaşlar. Canlılığın vücut büyüklüğü artar dedik. Tabii genellikle hani sıra dışı durumlarda olabilir ama biz bunu normalde piramit bilgisi için böyle alıyoruz. Zincir bilgisi için. Canlıların üreme hızı azalır. Çünkü neden? Şimdi diyelim ki az gelişmiş canlılarda daha sık yavrulama olur. Ama vücut gelişmişliği artmışlarda işte mesela bizi düşünün dokuz ay sonra doğum yapabiliyorsun. Aktarılan enerji miktarı azalır. Bu da neden? Evet, aktarılan enerji miktarı demiştik. Şimdi enerji miktarı biyokütle bir canlıdan diğer canlıya besin yoluyla aktarılıyor. Bu aktarım sırasında biyokütlenin biyokütle içindeki kimyasal bağda bulunan enerjinin yüzde doksanı kayboluyor. yüzde onu bir üstteki canlıya aktarılıyor. Yani siz şunu da söyleye bir şey düşünebilirsiniz. Mesela bir üstteki bir alttakini yiyor ya.
Şimdi diyelim ki çekirge otu yedi. Yediğinde bu enerjinin yüzde doksanını kullandı, yüzde onu kaldı gibi düşünün kendine. Tamam mı? Bunda kalan enerjiyi bir üstteki yediğinde o kalanın yüzde onunu alıyor. Onun üstündeki kalanın yüzde onunu, kalanın yüzde onunu falan şeklinde bir üste aktarıyor. Onun için biz diyeceğiz ki bir üstteki bir alttakini yediğinde enerjinin yüzde doksanı kayboluyor, yüzde onu aktarılıyor. Tamam. Ama o enerjinin, yani şöyle düşünün, en altta işte on bin kalorilik bir enerji varsa şayet onun bir üstünde bin kalori kalıyor. Onun üstüne yüz kalıyor. Onun üstüne on kalıyor. Onun üzerine bir kalıyor. Yani azalarak gidiyor arkadaşlar. Hep yüzde doksanı kayboluyor. Başka ne diyoruz? Zehirli madde birikimi artıyor. Neden? Yediğindeki karmaşıklık arttıkça ototrofu düşün mesela. Bu ototrof kendi besinini kendisi ürettiği için dolayısıyla zaten dışarıdan bir şey almıyor. Otçulu düşün, sadece ot yiyor. Ama hem etçil hem otçul veya bizleri düşünün, işte cips yiyorsun, gereksiz şeyler yiyorsun, yararlının dışında falan filan. Onun için zehirli madde birikimi yemedeki karmaşıklık arttıkça yukarı doğru artıyor diyoruz. Bunları da sizinle paylaşmış olduk. Evet, devam edelim. Madde döngüsü. Şimdi madde döngüsü dediğimizde işte su döngüsü var, azot döngüsü var, karbon döngüsü var. Yani iki ortam arasında üretilip tüketiliyor. Üretilip tüketiliyor. Onun için döngü ismini almış. Su döngüsü dediğimiz, su döngüsünü zaten çocukluğunuzdan beri gördüğünüz şey. Su döngüsü nedir? Suyun işte taşküre, e, litosfer, hidrosfer, deniz ve tatlı sular ile e, atmosfer arasındaki hareketine su döngüsü deniyor. Su döngüsü buharlaşma ve yoğunlaşma gibi fiziksel kurallara dayalı olarak gerçekleşebiliyor. Yani bu karmaşık cümlelerden yine normal cümlelere geçelim. Şimdi şöyle düşünün, yağmur yağdı, toprağa karıştı, işte buharlaştı, tekrar havaya döndü. İşte nehirlerden, göllerden vesaire okyanuslardan buharlaşma gerçekleşiyor. Ee, yeniden yoğunlaşıyor, işte yağış şeklinde kar dolu, işte yağmur şeklinde yeryüzüne dönüyor. Veya yeraltı kaynakları bu su birikintilerini işte nehirleri, denizleri besliyor, yine buharlaşıyor. Bu şekilde bir döngü. Okyanus, göl ve nehirlerdeki su güneş ışınlarının etkisiyle buharlaşır. Atmosfere geçer. Ayrıca bitki ve diğer canlılardan terleme ve solunum yoluyla da buharlaşan su yine havaya geçer ve tekrar yoğunlaşarak yeryüzüne döner. Sadece buharlaşma değil, terlemedeki buharlaşma da geçerli veya solunumla su buharı şeklinde dışarı verdiğimiz su buharı da yine havayı zenginleştirme anlamında geçerli diyoruz.
Devam ediyoruz. Peki karbon döngüsü? Karbon döngüsü karbon canlıların yapısını oluşturan organik moleküllerin temel elementlerinden biri. Yani e, canlıların başlıca karbon kaynağı ne? Karbondioksit. Bizim yani solunum sonucunda verdiğimiz gaz. Atmosferdeki karbondioksit fotosentez ve e, kemosentez olaylarıyla ototrof canlıların yapısındaki organik bileşiklere katılıyor. Besin zinciriyle tüketicili canlılara aktarılıyor. Canlıların gerçekleştirdiği solunum ve fosil yakıtların yanmasıyla atmosfere geri dönüyor. Yani biz nefes alıp verirken nefes verdiğimizde karbondioksit veriyoruz. Fosil yakıtlar yanarak yine e, karbondioksit vermiş oluyor ve atmosfere karbondioksit geçişi oluyor. E, ve foto, daha sonra havadaki bu karbondioksit fotosentez ve kemosentez olaylarıyla ototrof canlılar tarafından tekrar ne yapıyor? E, tam tersi olayı gerçekleştirmiş oluyor. Bu da bu şekilde. Şimdi azot döngüsü. Azot döngüsünü size tahtada anlatmak isterdim açıkçası. E, karmaşık görünür ama aslında zevkli bir konudur. Şimdi azot döngüsünde e, şöyle düşüneceğiz. Bir bitki düşünün. E, bitkimiz ototrof, o kenarda bir dursun. Şimdi burada maddelerin e, parçalanmasını sağlayan e, bir saniye. Evet, birinci yolu düşünelim. Şimdi proteinli besinler, yani proteinli besin dediğimiz bitkisel ya da hayvansal organik artıklar ya da ölü organizmalar. Bir canlı öldü ya da yediğimiz besinlerin artıkları proteinli. Bir önce demiştik ya proteinde azot var diye. Bu proteinli besin saprofitler tarafından ayrıştırılarak amonyağa dönüşüyor. Daha sonra amonyağa dönüştükten sonra nitrit ve nitrat bakterileri tarafından bu amonyak daha az zararlı olan azotlu molekül N O üç ve N O ikiye dönüşüyor. Çünkü bitki topraktan amonyağı alırsa ölür. Amonyağı düşünün mesela arı falan soktuğunda böyle kibrit ucuyla işte o dokuya değdirin, o zehirli bölgeye derler. Çünkü aslında zehirli bir madde ama panzehiri olarak kullanılıyor. Şimdi dolayısıyla toprakta amonyak olursa bitki bunu aldığında ne olur? Ölür. Onun için azotu alamayacağı için amonyak şeklinde amonyağın nitrit ve nitrit bak, nitrat bakterileri tarafından N O üç ve N O iki yani nitrit ve nitrata dönüşmesi sağlanıyor. Böylelikle topraktan bitki kökleriyle bunu alabiliyor. Bu birinci yol. İkinci yol. Yağmur yağdığında işte yıldırım toprağa düştüğünde yıldırımla birlikte havadaki azot toprağa geçer. Bu da yine nitrit ve nitratın toprakta oluşmasını sağlar. Bu ikinci yol. Üçüncü yolumuz baklagil bitkileri. Baklada yoğun azot vardır. Baklagil bitkisi Baklagiller türevlerini tükettiğimizde biz azot almış oluruz. Hatta şöyle bir bilgi vereyim. dört beş yaşına kadar karaciğerimiz amonya işte e, amonyağı üreye dönüştüremediği için e, küçük çocuklarda bakladan zehirlenme olur. bir iki kaşık yemeğiyle çocuk ölebilir yani, öyle diyeyim ben size. Çünkü daha karaciğeri bu anlamda gelişmiş değildir. Yani baklagilin, baklanın daha doğrusu ne kadar azot bakımından zengin olduğunu siz düşünün. Şimdi baklagillerde ne var dedik? Azot var dedik. Baklagili yapısındaki bu azot kökündeki azot bağlayıcı bakteriler tarafından toprağa geçiyor. Yani toprağı nitrit ve nitrat bakımından zenginleştiriyor böylelikle. Bu da üçüncü yol. Böylelikle bitki bunu da almış oluyor. Hatta yine çiftçilikle uğraşanlar varsa aranızda ya da etraftan duyduysanız bak, bakla ekerler tarlaya. Satmak için olmasa bile tarlasına baklayı eker. Sonra onu yapraklarıyla falan köküyle toprağa harmanlar bir süre sonra, meyve hasadını yaptıktan sonra. Neden? Çünkü bu toprağı azot bakımından zenginleştirmesi lazım. Baklada da yoğun azot olduğu için bunu azot, doğal azot gübresi olarak kullanıyor. Hem baklasını topluyor, bundan yararlanıyor. Kendisi işte tüketebiliyor ya da satabiliyor. Hem de aynı zamanda bunun kalıntılarını toprağa karıştırarak, sürerek, havalandırarak toprakta çürümesini sağlıyor. Toprağın doğal azot gübresi almasını sağlıyor arkadaşlar. Şimdi biz ne yaptık? Baştan bir dönelim. Oradan oraya atlıyoruz. Birincisi neydi? Saprofitler ölü organizma ve artık maddeleri ayrıştırdı. Sonra nitrit ve nitrat bakterileri bunu nitrit ve nitrata dönüştürdü. Bitki bunu aldı. Bu birinci yoldu. İkinci yolumuz neydi? Yıldırımla toprağa ne geçti? Azot geçti. Bunu bitki aldı. Üçüncü yol ne? Baklagilin kendisinde bulunan azotları azot bağlayıcı bakteriler toprağa geçirdi ve bitki bunu aldı. Şimdi bakın döngünün bir kısmı tamamlandı. Bitki ne yaptı? Bunu aldı. Evet, sonra ne olacak peki? Tekrar nasıl dönecek bu? Bu sefer bu bitkiyi işte inek yiyecek, ineğe azot geçmiş olacak. Veya bitki çürüyecek, toprağa geçmiş olacak. Topraktaki azalırken tekrar toprakta ne olacak? Ee, çürümelerle vesaire toprakta azot artışı olacak. Böylelikle döngü tamamlanıyor. Atmosferdeki azotun canlılar tarafından kullanımı ve tekrar atmosfere dönmesi olayına azot döngüsü diyoruz. Peki e, ben şimdi anlattıklarımda toprağa geçti, topraktan bitkiye geçti. Hava nerede burada? Şimdi bizim burada proteinlerin işte ayrıştırılması, bitkiye kazanılması olayına biz nitrifikasyon diyoruz. Fakat topraktaki azotun havadaki azota direkt dönüşmesi olayına denitrifikasyon diyoruz. Böylelikle bakteriler yardımıyla, bazı bakteriler yardımıyla topraktaki azot havadaki azota dönüşüyor ve döngü tamamlanmış oluyor arkadaşlar.